Robot Süpürge Tamir Merkezi'nden herkese merhaba. Xiaomi Mi Mop Pro marka robot süpürgesi çalışırken bir anda kapanma şikayetiyle geldi. Müşterimiz pili internetten alıp yakın zamanda değiştirdiğini söylese de yine pili kontrol ettik. Maalesef kalitesiz ve ucuz bir pil olduğu için yükte çöktüğünü gördük. Biz kalitesiz pili dükkanımıza sokmuyoruz. Unutmayın, kalitesiz pil hem boşuna ödediğiniz bir para, hem süpürgenizin anakartına zarar, hem de yanma riski olduğu için hayati tehlike arz etmektedir. Hemen yeni bir pil yaparak testlerini gerçekleştirdik ve hiçbir problem ile karşılaşmadan müşterimize teslim ettik. Bize ulaşarak kaliteli ve uygun şekilde teknik destek alabilirsiniz. Ev ve işyerlerinizden ücretsiz bir şekilde teslim alıp teslim ediyoruz. Robot Süpürge Tamir Merkezi, kalitenin adresi.